Muhammed Ali hayırlı olsun. Açılımını mı yapıyorsun şimdi?
Ters çevir. Telefonu öyle düşürürsün. Dur.
28 tane falan inmiş var.
Şöyle kaldır. Dikkat et. Şunu ben bir kontrol edeyim sonra tamamdır. Şöyle bakayım bana. Hadi bakalım. 30 saniye sonra vereceğim sana, tamam mı? <laughs>
Yok değil mi? Herhangi bir şey.
Yok, sıkıntı yok abi.
Sıkıntı olmaz mı, yok mu?
Yok, sıkıntı yok.
Ha. <laughs>
Sıkıntı yok.
Hello diyor.
Bundan buna aktarım yapıldı.
Tamamdır. Ekranda çalışıyor, bir sıkıntı yok. Kapatayım mı?
Bunun kurulumunu kim yapacak?
Kurulumu yapayım istiyorsan abi. Zor bir şey değil.
Ya vallahi sevinirim. Şimdi bunun telefonla bu.
En üstte, en üstte.
Bunun bilgilerini ona aktarıyorsa.
Yok abi, aktarma olayı yok bizde. Kurulumu yaparım ama aktarım olayı yok.
Tamam.
Şarj aleti de burada bu.
Kafası yok.
Kafası şeyde ya.
Ha kafası. Aa, orada.
Kafasını ayrı aldı ya. Kullanım kılavuzu. Açmak için.
Neyi bu aldığın alet?
iPhone 13.